Herkese merhabalar, günaydın. Tarihlerimiz 7 Haziran günlerden çarşamba. İnanılmaz yine günlerden geçiyoruz. Fakat bunlar tahmin etmediğimiz günler değildi. Bu günlere Nisan'dan beri hazırlıklıyız. Binance'e dava açılacağını, bu anlamda CZ'nin sıkıştırılacağını, hatta ve hatta yapılan özellikle bu suçlamaların aynı zamanda nereden çıktı? İzinsiz menkul kıymetten çıktı. Doğru mu? Ve bununla beraber ben size bir şey daha söylemiştim. Açıkçası ben bu konuyu birazcık şey yaptım, inceledim. Ve bu incelememle beraber biliyorsunuz ki daha öncesinde de sizlere bir şeyde uyardım. Özellikle Binance'in isminin Hamas'la karıştığı 2018-2019 dönemleri içerisinde bu Hamas'la alakalı bazı hesapların tespit edildiğinden bahsetmiştim. Ve bu dönem içerisinde de sizlere demiştim ki arkadaşlar, Binance kullananlar varsa isterseniz sular biraz bulanık. Bu sular hani sular biraz daha durulana kadar OKEx'e geçin bir bakın demiştim. Fakat o günlerden beni işte 3 kuruş reklam için almaya suçlayan insanların bugün Binance'ten kaçtığını görüyoruz. Şimdi ben size ufak tefek birkaç tane bir şey anlatacağım. Bu Binance'in konusu biliyorsunuz ki Amerika'nın aslında kripto paraları yasaklaması değil. Amerika'nın Çin'e giden bu parayı yaptırımlarını delmemek ve yaptırımlarını daha katı ve sıkı uygulayabilmek için yapmış olduğu bir baskıydı. Ama şöyle bir durumda söz konusu. Bu Coinbase'e de aynı şekilde dava açıldı ki Coinbase o dönem çok eleştirdiğim bir hareketi vardı. O da ne? Halka arz olması. Çünkü bu kadar regülasyonsuzluğun olduğu deregülatif bir sektörden kalkıp da bir temsilcinin gidip de Nasdaq'ta kote olması, hani açıkçası ben buradan bu işi yapıyorum ama buradan da kendimi aklıyorum deyip çok açık, çok affedersiniz, çok yani özür dileyerek söylüyorum, Coinbase'in gidip SEC'nin hani bacağına oturması oldu. Hani o yüzden şu anda da aynı şekilde Coinbase'in de çektiğini görüyoruz ve bu anlamda piyasadan çok ciddi bir para çıkışı olduğunu gördük. Şimdi sizlere böyle bir girizgahı yaptım. Kaçıranlar varsa lütfen geri sarıp izlesinler. Bunu söyleyeyim. Bir de biliyorsunuz ki pazartesi günü artık kanalımızın yayınlar Basic destek paketine açık olacak ve aynı zamanda Basic destek paketinde de bu kanalda artık tatil olmayacak. Tatil günlerinde 2 günde bir de yayın atılacak. O yüzden Basic destek paketine pazartesi geçiyoruz. Onu söyleyeyim. Şimdi devam ediyoruz.
Hadi bir bakış başlayalım. Şimdi piyasa nereden döndü arkadaşlar? 25.400'den döndü. Peki ben ne diyordum? Ne olursa olsun 25.400 ama devamı gelirse 24.900'ler. Burası benim istediğim düzeltmeyi daha yapmadı. Buradaki bir sonraki roundu Bitcoin'in tekniğinde anlatacağım. Burası için bir sabır. Ve pazartesi diyorum Talha Bey. Bugün son gün demiyorum. Nasıl üye olacağız derseniz de videonun altında veyahut da kanalda profilde katıl tuşu var. Buradan olabilirsiniz. Veyahut da ben şöyle size göndereyim linki, oradan bakabilirsiniz. Şimdi bakıyoruz burada 26.800'lerde. Ancak Bitcoin benim istediğim düzeltmeyi yapmadı. Bundan sonraki round ne olabilir bir buna bakacağız. Çünkü bu sefer kolay kolay kurtulamayacaklar. Şimdi devam ediyoruz. Bir taraftan da Ethereum 1887 dolarda. Dün S&P'de 4300 seviyesinin biraz gerisine takıldık. 6957 dolar seviyesinde. Dolar endeksi ise yine sizlere söylediğim gibi bir türlü 104.30'u kıramıyor. Burada yanlış bir fiyatlama var. Bunu da birazdan konuşacağız. Çünkü sadece kripto para piyasasında sadece biz SEC depremi değil, aynı zamanda FED fiyatlaması da yaşıyoruz. Şimdi devam ediyorum bir tarafta. Bir dakika şöyle bir yapalım. Şimdi 2 yıllıklarda ve 10 yıllıklarda yine baskının olduğunu görüyoruz. Dolar endeksinin birazcık yükseleceğini söylüyor. Buradan bir baskı yiyebiliriz ve bununla beraber baktığımızda da Euro dolar paritesi 1.06'da, dolar Türk lirası 23'e dayandı. Biliyorsunuz size burada seçim öncesi benim hesaplamam 23.85 demiştim. Buraya doğru gidiyoruz. Euro Türk lirası 24.40 seviyesinde. Kurda artık ikili bir şekilde offshore hesaplamalar, fiyatlamalar oluşmaya başladı. Bunlar Türk ekonomisi açısından hiç sağlıklı değil. Kimse Mehmet Şimşek'ten sihirli bir değnek beklemesin. Çünkü her yerde açık var arkadaşlar. O yüzden 23.85'e de inşallah dururuz diyelim. İşte devam ediyorum. Ripple, Ethereum Classic, altcoin'lerde satıcılı seyir söz konusu. Bir Ethereum Türk Lirası ve Bitcoin Türk Lirası'nın arttığını görüyoruz. Onun dışında Kava'nın %10 gittiğini söyleyebiliriz. Ufak tefek artan altcoin'ler var. Bunlardan bir tanesi Kusama, diğeri de Doge ve bununla beraber Wu ve Fil birazcık artıyor. Ama onun dışında toplam para piyasası büyüklüğü kriptolarda 1.08 trilyon dolar olarak karşımıza çıkıyor. Yani aslında ne var? Burada 1.10 trilyonlardan 1.08 trilyonlara geriledik. Yani piyasada çok büyük bir deprem olmamış ama burada çok büyük bir deprem olmayacağı için anlamına da gelmiyor. Şimdi devam ediyorum küresel piyasalarda. Şöyle bir baktığımızda dün Amerikan endeksleri günü artı kapattı. Fakat bugün Çin piyasasına baktığımızda Çin piyasasında karışık seyirler söz konusu. Özellikle burada o karışık seyirler Amerika'daki vadelilere de sirayet etti. Yani şu anda Avrupa ve Amerika vadelilerinde de bu risksizliği veyahut da riskten kaçınma durumunu görüyoruz. Demek ki kripto para piyasasına bu bölgeden gelebilecek bir iştahın olmadığını söyleyebilirim. Ve bugün son olarak da şöyle bir geleneksel tarafa inceleyip bırakalım. Bugün çok önemli veriler yok. Euro bölgesinden bir takım Merkez Bankası'ndan konuşmalar olacak. Onun dışında çok bir şey göremiyoruz. Şimdi arkadaşlar ben bu SEC konusuna dalmadan önce izninizle bir şu Fed konusunu konuşmak istiyorum. Fed konusunu kapatalım, ardından şu SEC tarafına gidelim istiyorum. Şimdi burada özellikle Fed konusunda bizim gördüğümüz bir şey var. Birincisi 14 Haziran'da faiz artışı beklenmiyor. Bunun en büyük nedeni ise şu. Biliyorsunuz ki Amerika'da yeni borç tavanı onaylandıktan sonra ne yapacak Amerikan hükümeti? Çok hızlı bir şekilde borçlanma takvimini izleyecek. Ve çok hızlı bir şekilde piyasadan borçlanırken ne yapacak? Piyasadan parayı alacak, karşılığında tahvili verecek. Ve bu nedenle Amerikan Merrill Lynch'e göre bu da zaten bir 25 baz puanlık faiz artışı etkisi yaratacak. Fakat Temmuz ayına geçtiğimizde Temmuz ayında da faiz artışı bekleyenlerin önde olduğunu görüyoruz. Buranın da %55. Dolayısıyla şu anda piyasa Fed'den bir faiz artışı daha bekliyor ama ondan sonrasında beklemediği için bir kere Fed konusunu artık burada ufaktan kapatmak lazım. Çünkü bizim için Fed'in daha fazla ne kadar faiz artıracağı değil, bir faiz artırıp burada kapatması. Dolayısıyla trafikteki şey gibi, kurallar gibi önümüzdeki aracı değil, önümüzün önümüze bakıyoruz ve önümüzdeki araçta bize diyor ki Fed muhtemelen ikinci bir faiz artışına gitmeyecek diyor. Ama 14 Haziran'da olur da Fed derse ki ya ben hiç bu enflasyon düşüşünden memnun değilim, zaten öyle, istihdam hala kuvvetli, şöyle böyle derse işte o zaman yanarız. O zaman buradan bize gelebilecek bir satış baskısı var. Şimdi devam ediyorum SEC ile. Arkadaşlar bir anda bu Gary Gensler ve ekibi coştu. Ne yaptılar? SEC mahkemeye verdiler. Yetmedi, bir de bunun üzerine Coinbase'de mahkemelik verdiler. Benim öngörüm şu ki açıkçası Gary Gensler'ın fişini çekecekler. Çünkü Gary Gensler şu anda yapmış olduğu bir takım, yani gerçekten çok affedersiniz, hani dallama yazsanız üstüne bu fotoğrafı asarsınız. Ya bir insan hiçbir hareket etmeyip, çok özür diliyorum sizden ama yani bunlar küfür sayılmaz artık yani. Bunu takma ismi gibi düşünün. Dalloş <laughs> gibi düşünebilirsiniz. Şimdi kaç yıldır SEC'nin başında ve en ufak bir güncelleme, en ufak bir yasa, en ufak bir müşteri koruyan hiçbir adım atmadı. Zaten Binance'ın sahibi de, Binance'ın CEO'su da Gary Gensler ne dedi? Bu adamı göndermek istiyorlar. Cumhuriyetçiler de bu adamı istemiyor dedi. Ve aslında ben bir yandan da aslında tweet'i getireyim.
Çünkü burada bazı şeyleri iyi okumak lazım. Önümüzdeki sene 2024'te ne var? Amerika'da başkanlık seçimleri var. Ve bu başkanlık seçimlerinde ne önemli arkadaşlar? Hatırlayın, FTX'in kurucusu yakalandığında Sam Bankman-Fried ne olmuştu? Her iki tarafta demokratlara da bir dakika şöyle getirdim. Şimdi bu demokratlara da cumhuriyetçilere de ne yapmış bu adam? Herkese parayı dağıtmış gitmiş. Şimdi bir taraftan da şunu söyleyeceğim. Ne yaptı CZ? Burada cumhuriyetçi bir senatörün CZ Gary Gensler'ı sıkıştırdı ve bu anlamda onun artık hiçbir şey yapmadığı ve görevi terk etmesi gerektiği bir tweet'i alıntılamış ve koymuş. Demek ki ne diyor? Siz cumhuriyetçiler beni bundan kurtarın, ben de size parayı yığayım diyor. Yani aslında politikadaki okuması böyledir arkadaşlar. O yüzden CZ burada tarafını çok net bir şekilde belli etti ve önümüzdeki süreçlerde demokratlara karşı çok ciddi bir şey izlenecek, proaktif politikalar izlenecek. Bunun yanı sıra artık ne yaptı? Coinbase de buna katıldı ve dolayısıyla Coinbase de artık bu anlamda demokratları destekleyeceğini söyledi. Ve dikkat edin, her 20 Amerikalı'dan veyahut da şöyle söyleyeyim, her 10 Amerikalı'dan şu anda 3'ü 4'ünün kripto para sahibi olduğu ve Amerikalıların %20'sinin de kripto paraya sıcak baktığını çok iyi biliyoruz. Ve özellikle bir şey daha söyleyeceğim. Gary Gensler'ın buna katılın katılmayın ama şunu söylemek istiyorum. Gary Gensler demokratların ipini nerede çekti biliyor musunuz? Gary Gensler demokratların ipini Coinbase'e satışarak çekti. Binance US neyse ama Coinbase'de çok fazla Amerikalı seçmen var ve Amerikalı müşteri var. Ve dolayısıyla Coinbase'in de açıklamaları, sataşması bu anlamda böyle oldu. Şimdi ne oldu bir yandan da? Robinhood kripto tekliflerini inceliyor. Sol, ADA ve Matic'i artık listelemeyebilir. Bu bizim için biraz sıkıntı. Yani bu altcoin'lerde duranlar varsa ne yapayım ne edeyim diyor ama yani bence şu anda öncelikle borsanızı değiştirmenizi öneririm. Buradaki kripto paralarınızı farklı bir borsaya, Amerika'da oluşmayan ya da bu konulara hiç bulaşmayan borsalara taşımanızı öncelikle öneririm. Tabii ki diyeceksiniz ki Binance çöküyor mu? Binance çöküyor mu çökmüyor mu cevabını ben dünkü videomda verdim. Artık oraya girmeyeceğim ama isterseniz dediğim gibi daha önce de uyardım. Sakalımız yok dinleteyim. Sakal da bıraksam yakışmayacağını düşünüyorum. O yüzden aşağıda OKEx linki var arkadaşlar. Halen daha beni herhalde suçlamazlar yani. Yok para için reklam yapıyorlar falan filan diye. Gördük o diyenleri. Şimdi burada şunu söylemek istiyorum. Binance'te 519 milyon dolar para çıkışı yaşandı. Ve çıkan bu paranın Çoğu nereye girmiş? KuCoin'e girmiş ama KuCoin de Amerika'da davalık. Yani niye girdiler ben anlayamadım. Devam ediyorum. OKEx'e sırf %1'lik giriş var. Curve ve Bybit'e giriş olmuş. Ama biliyorsunuz ki bu anlamda ben açıkçası Curve'ü çok tavsiye etmiyorum. Çünkü neden diyeceksiniz? Curve'ün sahipleri de gitmişler kendilerine işte bilmem ne şatafatlı şatolar matolar almışlar yani. Hani böyle bir durum da var. Haberiniz olsun. Hani bizde haberler yalan olmaz arkadaşlar. Aynı zamanda dedikodu cephesine de çok güzel el attığımızı söyleyebilirim. O yüzden Curve'e de pek güven olmaz. Şimdi devam ediyorum. Tabii Binance'ten çok ciddi çıkışların olduğunu görüyoruz. Hem ne çıkıyor? Bu borsadan coin çıkmış hem de stable coin çıkmış. O yüzden Binance'ın durumu kötü. Şimdi bir taraftan da şunu söyleyeceğim. Peki Binance'ın başına ne gelebilir? Bir, çok da enseyi karartmamak lazım. Arkadaşlar bu arada MEXC ve Gate.io hakkında da geçen hafta batıyorlar diye biliyorsunuz konu çıktı. Ya kendi sıcak cüzdanınızı çekin ya da dediğim gibi hiç bu Amerika'ya bulaşmamış yerlere çekin. Halen daha yani OKEx çok mu güvenilir dediğinizi duyar gibi en azından sizlere attığım tweet'i de gösterdim. Yani ben açıkçası bu borsalara hiç bulaşmamış, yani pardon bu konulara hiç bulaşmamış borsaları tercih ederim. O yüzden siz de bunlara bakabilirsiniz. 27 Nisan'da da ben bunları yazdım. Şimdi Binance'ın başına ne gelebilir bir buna bakacağız. Hani OKEx çok mu güvenilir konusunda neden OKEx diyorum? Çünkü bunlara hiç bulaşmamış bir isim olduğu için ben OKEx diyorum. Hay maşallah ne tweet atmışım ya. Size bir şey göstermek istiyorum. Dün de gösterdim. Neyse. Bundan sonrası ne olabilire konuşacağız. Neyse arkadaşlar benim ne yaptığımı çok iyi biliyorsunuz yani. Dün de gösterdim. Şimdi buna vakit kaybedemeyeceğim. İsteyen gidip Google'layıp kendi araştırabilir. Şimdi bu anlamda ne gelebilir Binance'ın başına? Bir buna bakalım. Şimdi bu Ripple davası biliyorsunuz ne için açılmıştı? İzinsiz menkul kıymet satışı için açılmıştı. Fakat Binance'e nereden geldiler? Binance'e de bir, izinsiz menkul kıymet satışından geldiler. İki, buradaki müşteri fonlarını Merit Peak Limited şirketi gibi bir şirketle birleştirerek müşteri fonlarının karıştırıldığını söylediler. Şimdi bu konu hakkında Binance'in kendisini savunma yapacak bir alanı var. Çünkü daha öncesinde bir para gönderiliyor blockchain üzerinden ama bu para hangi fondan çıkmış, nereden gönderilmiş, o fonda karşılığı ayrılmış mı ayrılmamış mı bu konu muallak. Yani Binance kendisini buradan kurtarabilir eğer hakkaniyetli ve düzgün bir şekilde çalıştıysa. Devam ediyorum diğer taraftan. İzinsiz menkul kıymet satışını söyledik. Zaten Amerika'da şu anda Coinbase'in de, Ripple'ın da, KuCoin'in de hepsinin konusu izinsiz menkul kıymet satışı. Fakat şöyle bir durum söz konusu. Biliyorsunuz ki Ripple'a ne dava açılmıştı?
İzinsiz menkul kıymet satış yaptığı için açılmıştı. Peki biz ayın 13'üne kadar ne bekliyoruz? Hinman belgelerini bekliyoruz. Ve bu Hinman belgeleri açıldığında acaba SEC'nin o dönemde yüksek rütbeli bir yöneticisi Ripple ve Ethereum hakkında menkul kıymettir bunlar diye mi konuşmuş, menkul kıymet değil midir diye bunlar konuşmuş, görüş vermiş. Bir buna bakacağız. Şimdi tabii bizi belki kaçıran, piyasaya yeni giren birçok kişi var. Dün de tabii Twitter'dan bana haklı olarak sorular gelmiş. Ya Beste Hanım, menkul kıymet olması iyi bir şey mi kötü bir şey mi diye. Arkadaşlar menkul kıymet olmanız için, yani menkul kıymetseniz sizin o ülkenin menkul kıymet düzenleyicisinden izin almanız gerekiyor. Eğer izin almıyorsanız bu anlamda ne gerekir? Ya para cezası veyahut da bu projeyi iptal etmesi ve bunları toplatılması anlamına gelir. Dolayısıyla şimdi burada duruyoruz. Bu anlamda menkul kıymet değildir görüşünü Hinman belgelerinden bekliyoruz. Eğer menkul kıymet değildir görüşü o dönemin belgelerinden çıkarsa bu anlamda Binance'in, Coinbase'in, KuCoin'in, işte ne bileyim Matic'in geçen hafta almış olduğu bu hani liste dün göstermişti ADA, Algo, Fil, bunların her birinin menkul kıymet davasının düşmesi için çok önemli done elde ederler ve ayın 13'üne kadar bu konuyu biz kaparız. Bu konu dışında da Bitcoin'de biz artık hareketleniriz. Şimdi bir şey daha var, onu da söylemek istiyorum. Bir dakika, ben burada çok garip gözüküyorum, kendimi küçüğe alayım. Benim 4 tane ekranım olduğu için bu da ışık kapatıyor, o yüzden böyle bir şey var. Şimdi arkadaşlar şöyle bir durum da var. Ya biz bu SEC'den tabii davayı açtılar ama şimdi şöyle bir durum da söz konusu. Burada özellikle bu Safu'daki veyahut da Binance US'teki malların da dondurulmasını istediler. Şayet böyle bir durum olursa bu özellikle Binance'in Amerikalı müşterilerine ödeme yapmasının da önüne geçebilir. Çünkü sadece Safu'ya güvenmeyin. Bunların ödeme yapacağı bütün kanalları da dondurmak isteyebilir. O yüzden Binance'ten şu anda çok ciddi bir çıkış var. Bu çıkışın da nedeni açıkçası Binance'in tüm şeylerin, mal varlıklarının dondurulmak istenmesi Amerika bünyesinde. O yüzden ben söylüyorum. Yani şu sıra Binance'te kalınmasa iyi olur. Çünkü buraya dondurma gelirse açıkçası bunların nereye kadar gidecekleri belli olmaz. Bu dondurma bazında bizler ne görürüz? Bu dondurma bazında bizler de bazı müşterilerin paralarını almakta zorlandığını görürüz. Şimdi devam ediyorum bir taraftan da. <laughs> Şimdi bir taraftan bakıyorum şeylere.
Yorumlara. Hani Mana niye öldü diye soranlar var. Arkadaşlar piyasa gitti. Mana'yı da aynı zamanda SEC de ne yapıyor? Menkul kıymet kabul ediyor. O listeyi benim Twitter'ımdan bulabilirsiniz. Twitter adresimden. Bu arada da bir şey daha söylemek istiyorum. Dediğim gibi bu konuya biraz eğilin arkadaşlar. Çünkü burası gerçekten önemli bir konu. Listede şu. Hemen göstereyim. Bu listede yer alan coinlere ne yaptılar? Menkul kıymet saydılar. O yüzden bunları benim Twitter'ımdan takip edebilirsiniz. Şimdi geliyorum Bitcoin'e. Açıkçası bakın Bitcoin göz dolduran bir şey yaptı. Ne yaptı? Bir hareket yaptı. Yani istediğim düzeltmeyi bence veremedi. Ve bu istediğim düzeltmeyi veremediği için Bitcoin'in burada halen de 26.300 ve geri çekilmede 24.900'lere kadar bir geri çekilme ihtimali bulunuyor. Ve dolayısıyla burada şunu göstermek istiyorum. Biz bir türlü kıramadığımız için ve bu yeşil de nedir bu yeşil? Bizim buradaki obonun şuradaki obonun boyun çizgisi. Ve ne yaptı Bitcoin burayı kıramadı? Hani diyorsunuz ya arkadaşlar bana mesela işte yok biraz Elliott öğrenin, price action öğrenin diye. Bunların her biri hacimden çıkan şeyler. Hiç bu kadar kafanızı karıştırmanıza gerek yok. Ve hani bunları biz bilmediğimiz için az iyi bilen sade anlatır, öz anlatır diye bunları böyle konuşuyoruz. Şimdi bakın burayı kıramadı ve aynı zamanda hacmi getiriyorum. Hacimde şöyle bir ele aldığımızda hacimde burada biz çok önemli hareketler görmüyoruz. Evet burada alıcılı hacim güzel gelmiş ama burası 26.300'ü biraz daha test edecek gibi duruyor ve açıkçası ben 27.500'ü kırmadığı müddetçe Bitcoin'de burada satıcıların işi bitti diyemem. Hatta bana göre 28.000 seviyesini kırması lazım Bitcoin'de yine alışlar yapabilmesi için. Fakat ne zaman böyle bir şey olsa özellikle bu Coinbase'in acaba Hong Kong'dan veya da Dubai'den mi lisans alacak bilemiyorum. Yarın gece Dubai'ye gidiyorum. Dubai'de önemli görüşmeler yapacağım. Bakalım Coinbase'in orada bir aşırı neşiri var mı? Bir bunu kulaklarımla açacağım. Biliyorsunuz ben paranın kokusunu, haberin duyumunu çok iyi alırım. Ve dolayısıyla şunu da söylemek istiyorum. Kimse enseyi karartmasın. Bu Binance'ın arkasında CZ mi var zannediyorsunuz? Binance'ın arkasında koskocaman Çin hükümeti var. Evet diyeceksiniz ki yani sen bu büyük oyunu çözdün mü? Evet arkadaşlar büyük oyunu çözdük. Çünkü Binance'in açıkçası buradaki görevi ciddi anlamda Çin'in buradaki yaptırımlarından kaçmak için çoğu kez kullanıldığını ben düşünüyorum. O yüzden Binance'in bir şey olacağını düşünmüyorum ama Amerika buna taktı. Daha bunun bir de terörü finanse etmesi konu var. Ha Binance buradan kaçırabilir mi? Paçayı kurtarabilir mi? Kurtarabilir. Çünkü bu Amerikalılar böyledir. Bir şey görürler. Aman Allah'ım neler dönüyor burada tarzında hemen burada konuya havaya girerler. O yüzden Binance'in bu anlamda kendini kurtarma ihtimali var. Kimseyi kötülediğimi düşünmeyin ama Bu konu uzun sürecek fakat çamura izi kalsın bu anlamda götürecek. Şimdi dolayısıyla Bitcoin'de şu anda 27.800, 28.000'i kıramadığımız için shortçular burada satmaya devam edecek. Ve bu anlamda 25.300 ve 25.100 yeniden bizim potamızda. O yüzden Bitcoin'e çok güvenmeyin derim. Şimdilik yükselişler satış olarak değerlendiriliyor. 3 kere satıyorsanız hani bir kere alıyorsunuz karşılığında 3 kere satmak lazım. Bunu da sizlere söylemek isterim. Çünkü halen daha bizlerin bu anlamda satıcılı seyrettiğini çok iyi biliyoruz. Ama şunu söylemek istiyorum. Dediğim gibi Bitcoin'de HODL'a da devam ediyoruz. Sadece benim için önemli olan nokta 24.800'ü aşağıya kırmasın. Onun dışında HODL'a devam ediyoruz. Pazartesi günü biliyorsunuz ki kanalda artık Basic destek paketine geçeceğiz. Aynı zamanda bu Basic destek paketinin de bir önemi var. Tatil günlerinde işte ne bileyim kurban bayramları, bayramlar, seyranlar, resmi tatillerinde yine sizleri o kadar uzun bırakmayacağız. 2 günde bir video atacağız. Artık pazartesiden itibaren salı ve perşembe günleri Fexobit sağ olsun sponsorumuz canlı yayınlar ve altcoin'leri Basic destek paketi izleyebilecek. Sadece 50 TL, Starbucks'ta bir latte 60 TL. O yüzden pazartesi bunun duyumunu da vermek istedim. Hepinizi çok seviyorum. Umuyorum ki sizlere güzel bilgiler verebilmişimdir. Yararlı bilgiler verebilmişimdir. Enseyi karartmayın. Hiçbir şekilde de korkmayın. Dediğim gibi sadece şu dönemler için güvenli limanlarda olmak lazım. Onun dışında aman Allah'ım batıyoruz, bitiyoruz. Böyle bir şey şimdilik ben görmüyorum. Sadece paranızı doğru yere park edin. Ha ben çıkacağım çok su bulandı diyorsanız da çok yanlış bir karar olmaz. Ama kriptosuz da kalmayın. En azından portföydeki ağırlığınızı ya 3'te 1 ya da yarı yarıya seviyeye indirin. Çünkü sular gerçekten çok bulanık arkadaşlar. Ben de sizlerin buralarda zarar görmenizi istemem. Çok teşekkür ediyorum. Beğenileriniz için, yorumlarınız için, katıl aboneliğiniz için. Yarın sabah sizlerle tekrar görüşeceğiz. Ama bildirimlerini açınız ki çünkü birazdan kanala ikinci bir yayın yani altcoin yayını yüklenecek. Onu da kaçırmayın derim. Hoşçakalın. Çok çenem tuttu. Hadi bay bay.